Evet, bugün sevgili Dolun annemin mutfağındayız ve bize çok sevdiğimiz bir yemeği hazırlayacak. Sözü şimdi ona bırakıyorum ve lezzetli muhteşem yemeğin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorum. Evet.
Sizlere bugün bir İtalyan yemeği olan cannelloni yemeğinin tarifini vereceğim. Bir çeşit makarna yemeğidir. Ee, makarna dolması diye de tecrübe, e, tercüme edebiliriz. E, malzemeler masada görüldüğü gibi kıyma, maydanoz, soğan, e, eritme peynir, domates salçası, e, sarımsak, un, yumurta, karabiber, tuz, yağ ve e, cannelloni denilen hazır yapılmış borular şeklinde olan makarna. Şöyle. Oldukça kalın bir makarna çeşididir. Bunu bir yerde harcıyla dolduracağız. Onun için tercümesinde ben makarna dolması diye tercüme ettim. Bu yemeğin yapılmasına başlamadan önce ee, bir taraftan bir kaba makarnalarımızı haşlayacak üç parmak kalınlığında su koyuyoruz. İçine biraz makarnaların yapışmaması için ayçiçek yağı, azıcık da tuz koyuyoruz. Ve kaynadığı vakit makarnalarımızı içine atacağız. Yarı pişmiş vaziyette çıkarmak üzere.
Hı hı. Çünkü geri kalanı da fırında pişecek zaten, değil mi?
Evet. Yarı pişmiş olarak fırına verileceği için geri kalanı zaten az sonra yaptığımda göreceksiniz. Ee, fırında hazırlanıp fırında pişecek. Bu arada harcını hazırlamam lazım. Harcını hazırlamak için de bir tavaya biraz ayçiçek yağı koyuyorum. Tavanın dibini kaplayacak şekilde. Ve bu ayçiçek yağını ocağa alıp ısıtıyorum. Isınınca içerisine önce soğanlar koyacağım. Pembeleşinceye kadar kızartacağım.
Peki ne kadar soğan kullanıyoruz?
İki orta boy soğan yeterlidir. Biraz da kişilerin zevkine bağlı. Bazıları bazı yemekleri bol soğanlı sever, bazıları az soğanlı sever.
Hı hı.
Ee, benim yapacağım menü dört kişiliktir ve dört kişiliğe iki orta boy soğan yeterli olmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Sarımsakları en son harca ekleyeceğim. Çünkü kızarılan sarımsağın tadı acılaşır.
Hı hı. Kıymayı ne kadar kullanmamız gerekir bu dört kişi için?
Yarım kilodan az gerekir. Çünkü makarnaların içi çok fazla harç almıyor.
Hı hı.
Artan kıymamızı da bir şey, harcımızı da bir şekilde başka yemeklerde değerlendireceğim.
Dana kıyması.
Dana kıyması tercihimdir.
Hı hı. Bu şimdi İtalyanlara özgü bir yemektir.
Evet, İtalyanlara özgü bir yemektir.
Sen kimden öğrendin peki anne bunu?
İtalyan bir yengem var, amcamın eşi. O bize bizi evine davet ettiğinde bize yapmıştı ve çok hoşuma gitmişti. Tarifini aldım ve o zamandan beri zaman zaman uyguluyorum.
Hı hı.
Ee, kime de yaptıysam değişik geldi. Yalnız bu makarnayı Kıbrıs'ta bulmak sanki biraz zor. Elinden hamur işi gelen kişiler boru şeklindeki makarnayı kendisi de yapabilir. Şöyle ki kare şeklinde kesilen, açılan hamuru keserlerse kare şeklinde haşlarlar. Ondan sonra da boru şeklinde gelecek şekilde harcını koyup sarabilirler.
Sarabilirler. Hı hı.
E tabii o daha dolambaçlı bir yol.
Evet.
Biz kolayına kaçtık. E, hazırından bulabildim, alabildim ama bu daima mümkün olmuyor.
Hazırını buldum.
Ne yapıyorsun anne?
Soğanlarımız pembeleşti. Onun için içine kıymasını da ilave edebiliriz.
Çok çok değil mi bu kıyma?
Sanırım ki gerisini kullanmayacağım.
Hı hı.
Çünkü içine salça falan da girecek. E, maydanoz girecek.
Malzemeleri bir daha göreyim.
Evet.
Üç diş sarımsak. Bu kadar malzemeler. Bir de un. Un ne için?
Yapışmasını sağlamak için, yani kıymaları toplu halde tutmasını sağlamak için iki kaşık un, bir de yumurta ekleyeceğiz. Ama ateşten aldıktan sonra, çünkü aksi takdirde yumurta pişer. Yapışkanlık görevi yapmaz biraz soğuyunca.
Hı hı.
Kıracağız içine yumurtayı.
Bu kıymaları da iyice pişirecek misin yoksa yarı pişmiş mi olacak?
Yarı pişmiş çünkü nasılsa fırına girecek bir yemek olduğu için yarı pişmiş.
Hı hı.
Fırın makarnası yapanlar zaten daha kolay adapte olur bu yemeğe. Çünkü oldukça benzeri bir yemektir. Onda da kıyma soldurulur, yarı pişmiş vaziyette makarnaların arasına konur.
Azıcık da tuz ekleyelim. O ağız tadına göre olur tabii. Görüldüğü gibi kıymanın rengi değişti, pembeliği gitti. Bu yarı pişmiş olduğunun göstergesidir. İçine maydanozumuzu ekleyebiliriz.
Ne kadar maydanoz koyalım?
Bir demet. O da biraz zevke bağlı.
Birden.
Bazıları içinde otunu bol sever, bazıları az sever.
Hı hı.
Ben boldan yanayım. Maydanozun kokusu güzel. Güzel aroma verir yemeğe. Onun için e, bağın dörtte biri desem bağdan bağa değişir büyüklükler. Göz kararı işte. Şimdi içinde gördüğünüzde yeşillikleri ne kadar koyduğumu tahmin edebilirsiniz.
Evet.
Evet, şimdi ben bunu ateşten alacağım. Ve ateşten alınca içine sarımsaklarımı doğrayacağım. Sarımsakları baştan, başından koymadım. Sebebi de kızaran sarımsağın lezzet değiştirme olayıdır. Onun için en sona bıraktım. Söndürüyorum ateşimi.
Bunlar yerli sarımsak galiba.
Evet, daha aromalı olduğu için tercihimizdir. Bulunursa yerli sarımsak kullanılmasını tavsiye ederim.
Çin sarımsakları çünkü büyük oluyor ama kokusu az oluyor.
Kokusu daha azdır. Onun için Çin sarımsağı koyarsanız miktarını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Çünkü keskin bir lezzeti yoktur. Ve kokusu yoktur.
Baharat olarak bir şey ekliyor musun?
Ekleyeceğim şimdi karabiber çok yakışır. Bütün kıymalı yiyeceklere karabiber güzel yakışır. Onun için azıcık karabiber de serpeceğim. Bu karabiberim göz kararı biraz koku verecek kadar karabiberini de koydum. Salça. Bunun içine salça da girecek. Rengini e, pembeye boyayacak kadar salça olması lazım. İki kaşık yeter. Zaten daha sonra bunun suyuna da salça konulacak. Onun için geriye kalan kısmını da salçası suyu tamamlar. İçinde de bu lezzet olabilsin diye ilkten salçayı harcına da koyuyoruz. Her yere dağılması için iyice karıştırıyoruz.
Şimdi ne yapıyorsun anne?
Tenceremize üç dört parmak yüksekliğinde su koyup içine azıcık yağ ve tuz koyuyoruz. Makarnalarımızı bunun içinde haşlayacağız. Isınmasını bekliyorum.
Ne kadar süre haşlıyorsun?
Yarı pişmiş vaziyete gelinceye kadar, makarnalar yumuşayıncaya kadar. Makarnalar çok fazla yumuşarsa doldurması daha zor olur. Çiğ kalır olarak kalırsa e, pişmesi daha zor olur. Orta pişmiş. Yani hamur haline tam gelmeden alacağız.
Tek tek mi koyu yapıyorsun yoksa hepsini birden mi koyuyorsun içine?
Birbirine değmeyecek kadar. Tencerenin altı, altını kaplayacak kadar ama birbiri üzerine yığılmaması lazım. Aksi takdirde yapışırlar. Gerçi yapışmasını önlemek için ben tencereye yağ da koydum. Ama birkaç seferde yapmakta yarar var yapışmasını önleme açısından. Makarnalarımızı kaynayan suya teker teker koyuyoruz. Koyarken tencerenin tabanını dolduracak kadar koyuyoruz. Üst üste gelmesini istemiyoruz. Biraz da geniş, genişleme payı bırakıyoruz. Malum makarna suya girince genişler. Yani bu tencerenin dibine üç, altı, dokuz, on tane koydum. Daha fazla sığabilir ama koymuyorum. İki fasılda yapmayı tercih ediyorum.
Zaman zaman karıştıracaksın. Üstleri de ıslansın yoksa gerek yok.
Evet, evet. Her tarafı batsın diye içine biraz daha su koyayım. Biraz az geldi suyum.
Bu yemeği ilk ne zaman yapmıştın? Kaç yıl önceydi?
Ee, İngiltere'deydim o zaman. yetmiş beş yılı olabilir. Yani üzerinden neredeyse yarım asır geçti. Ama ben bunu zaman zaman yapıyorum. Onun için unutmadım. Değişik bir lezzet denemeye açık arkadaşlarıma da yapıp tattırmışımdır. Zaten makarna genelde herkes tarafından sevilen bir yiyecek. Onun için tattırdıklarım da hep beğenmişlerdir. Ama evlerinde deneyip denemediklerini bilmiyorum. Belki hazır makarna bulsalar bu cannelloni makarnasından denemesi daha kolay olur. Ama işin içine açkı işi de girince işin boyutu büyür, gözleri korkar diye düşünüyorum.
Acıktın mı Burcu?
Acıktım.
Daha zevkli yersiniz o zaman.
Dora'nın demesine göre kurtlar gibi açım. <laughs>
Makarnalar renk değiştirmeye başlayınca ben daha düzgün. Soğuması için bir tabağa çıkarılır.
Bunlar artık yassı yassı oldular, yumuşadılar.
Evet, boru halinden yassı hale dönüştüler. Mümkün mertebe üst üste binmemesi için iki ayrı tabağa alacağım. Sebebi de yapışmasını önlemektir. Ve ikinci grup makarnayı yumuşaması için tencereye koyacağım. Pakette ortalama yirmi tane makarna vardır ve dört kişilik aile için yeterli bir miktardır. Makarnalar suyunu çektiği için biraz su ilave ediyorum çünkü azaldı ve içine batmıyorlar. Kıymamız soğuduğu zaman içine iki kaşık un koyacağız. Bundan amaç harcın bütünleşmesini sağlamaktır ve bir de yumurta. İyice karıştırıyoruz. Unlar beyazlığını kaybedinceye kadar karıştırıyoruz. O zaman her tarafına iyice karışmış olur. Bir yumurta yapışkanlık sağlaması için yeterlidir. Fazla yumurta konursa yumurta kokusu olur. Hoş olmaz.
Görüldüğü gibi unların beyazlığı kayboldu. Şimdi sıra makarnalarımızı doldurup yağlanmış tepsiye sıralamaya geldi. Bunun için bir küçük kaşığa ihtiyacımız olacak. Makarnaların soğumuş olması lazım ki elimizde tutulabilsin. Küçük kaşık yardımıyla makarnanın içine harcımızı dolduruyoruz. Esasında daha pratiği elle doldurmaktır. Çünkü hissederek oluyor. İtekliyoruz. Öbür ucundan çıkmayacak şekilde dolduruyoruz.
Sen ne yapıyorsun Burcu?
Diğer makarnalara bakıyorum. Oldu mu? Bence oldu anne. Bir de sen şöyle bir göz at.
Evet. Evet.
Kapatıyorum.
Çünkü suda da pişecekler.
Bunlara da başka tabağa alayım.
Evet.
İçinde kalmaz.
Yapışmam. Evet. Yapışmaması için bir başka tabağa
Bastıra bastıra koy anne, yoksa bol?
Ee, içinde şey olmadığı için, pirinç olmadığı için açılma durumu yoktur.
Normal.
Onun için alabildiği kadar koyuyorum aşırı bastırmamak kaydıyla. Ve tepsime sıralıyorum.
Burada bir tane daha Cannelloni kutusu gördüm. Rumca yazar. Bu da Rumlarınki böyle yazılır. Melisa. Görünüşte biraz daha farklı, evet.
Fazla pişerse zaten göre yırtıldı. Makarnalar fazla pişecek olursa
Hı hı.
yırtılma yapar. Onun için az pişirmek daha avantajlı.
Hepsini dizdin anne gördüğüm kadarıyla. Şimdi ne yapıyoruz?
Salçalı su hazırlıyorum ve makarnaları örtecek kadar salçalı suyu üzerlerinde gezdireceğim. İçine biraz da yağ damlatmakta yarar var. Hem yumuşak yapar hem lezzet katar. İyice salçanın erimesini sağlayacağım. Ve Örtecek kadar olmak kaydıyla gezdireceğim. Bana göre biraz daha kaldırır. Çünkü buharlaşacak da.
Bana neyi hatırlattı bu biliyor musun?
Neyi?
Baklavanın üstüne koyduğum şerbeti gibi. <laughs>
Alanları farklı. <laughs> Bu haşladığım makarnanın suyundan herhalde ilave edersin.
Evet, ziyan olmasın diye öyle yaptım ama e, lezzetli bir su sonuçta.
Tabii. Neden olmasın sonuçta.
Temiz, lezzetli bir su. Bunun içine de biraz tuz koyarsak, harcına azıcık koymuştuk. Azıcık da suyuna koyarsak daha iyi olur. Evet. Bu vaziyetteyken üzerine peynirimi gezdireceğim.
Cheddar peyniri.
Evet. Eritme peynir. Sanki daha kaldırır. Daha rendeleyeceğim peynir. Çünkü
Kapanması lazım üstünün. Daha güzel olur değil.
kapanması lazım ve er, lezzet katar.
Tamam.
Onun için biraz daha rendeleyeyim. Yemeğimiz fırına vermeye hazır. Salçalı suyunu döktük. Üzerine de eritme peynirimizi rendeleyip serptik. yirmi yirmi beş dakika sonra eritme peynirler pembeleşince fırından çıkaracağız.
Kaç derece?
Fırın.
İçine ilkten sıcak su koyduğumuz için zamanı kısalttık diye düşünüyorum. Soğuk su da konabilir tabii ama biz tercihen sıcak su koyduk. Fırındaki süresi daha kısa olsun diye.
Kaç derece fırın?
E, fırını yüz seksen dereceye koyuyoruz ve pervaneli kısmına koyuyoruz ki ısıyı eşit dağıtsın.
Şimdi bekleyeceğiz.
Ne oldu anne, çıkardın? Oldular.
Evet. Azıcık dinlendireceğiz ve öyle yenecek. Kapatırız da orada. <laughs> Evet.
Çek, ondan sonra söyleyeyim. Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi. Korona günlerimizden bir yemek hatırası. Uzun uğraş isteyen bir yemek olduğu için eve kapandığımız bu günlerde böyle bir değişiklik yapmak istedik. Üzeri kızardı. Dinlendikten sonra servis yapacağız.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.